Nasılsın?
Baba.
Hastanedeyiz. Neden? Yaklaş bakayım bana bir. Bana bir yaklaş. Biz bir koklaşmadık.
<laughs>
Değil mi? Niye hastanedeyiz? Atmayayım elini omzuma atma. Yaklaş. Fazla uzaklaştın ya kızım. Video çektiğimiz belli olmaz. İnsanlar fark etmez. Biz niye buradayız? Hı? Senin için. Neden senin için?
Alerji.
Neden alerjin var? Yalancı.
Bilmiyorum.
Yalancı köpek seni. Seni yalancı. Sırf kedilerin yüzünden buradayız.
Hayır.
Bak kaç gündür kedilere yaklaşmıyor. Doğru mu? Yanlış mı? Bu tarafa gelsene. Ne yapıyorsun şimdi sen? Elin niye buralara değiyor? Onu da biri şöyle yap. Demek ki sadece kedilerde değil problem. Sende de var. Sen niye kaçıyorsun, saklanıyorsun? Gel buraya gel. Yaramazlık yapma. Kız yaklaşsana bana. Sen niye bugün böyle sessiz duruyorsun?
Hiç.
Şş, gel bakayım buraya. Bugün niye dışarıdaydınız siz?
Yok. Tamam.
Niye dışarıdaydınız?
Dersimiz boştu.
Hı?
Dersimiz boştu.
Dersiniz mi? Ne dersi boştu?
Türkçe.
Ne?
Türkçe.
Türkçe sınavı yaptınız mı?
Yaptık.
Hı? Yaklaş bana ya.
Yaptık.
Kaç aldın?
Belli değil.
Bana söyleyebilirsin ya. Yalancı.
Vallahi belli değil.
İyi hadi bakalım. Öyle olsun. İnanıyorum sana. Doktor şimdi ne diyecek biliyor musun? Senden kan alacak.
Ama hayır.
Hı?
Hayır vermiyorum. Abi hepsine yiyorsan.
Gel buraya. Buraya gel.
Vermiyorum.
Buraya gel. Benden niye kaçıyorsun? Kanı ben mi alacağım?
Vermiyorum.
<laughs> Allah, benden niye kaçıyorsun?
Ama acı.
Gel buraya.
Acı.
Buraya ya. Yavaş.
Acı. Hı.
Şu yüzünü bir kaçırma şuradan.
Ama acı.
Acır tabii.
Hayır istemiyorum.
Ama niye alacaklar senden kan?
Alerjik test yapmak.
Evet. Yoksa nasıl bilecekler?
Vermiyorum kanımı.
Vermezse olmaz.
Acır ama.
O kol acıyacak.
Acımayacak.
Acıyacak. Çıkma şu kameradan. O her zaman aynısını yapıyor.
Acımayacak. Acımayacak.
Parmağında ne var bakayım?
Evet.
Hı? Gene ne çizdin buraya?
Nereye?
Bak şuraya.
Oğlum nereye ben gör.
Şura şura.
Bilmiyorum, bayağı almış.
Elin her yere değiyor. Hı?
Evet.
Eşek sıpası. Elif hastaneye geldi.
Aman yarabbim.
Şimdi hareketlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Etrafa bakıyor, bir panik oluyor, bir heyecan var. Doktor gelecek şimdi bana ne diyecek falan. Değil mi kızım?
Nereye yapıyorum?
Şu an korktuğundan ne yapacağını bilmiyor. Bak konuşmuyor bile. Normalde çenesi düşük biliyorsunuz. Sessiz sedasız. Kurbanlık koyun gibi. Kurban bayramı da yakın. Değil mi? Bak şimdi çağıracak seni. Şimdi çağıracak. Şimdi çağıracak. Gel buraya Elif diyecek. Sana bir tahlil yazayım. Kan tahlili. Hem de 3 tüp. Cız. <laughs> Kaçma buraya gel. Benden niye kaçıyorsun?
<laughs> Yok.
Gel buraya.
Ben halamgile gidiyorum.
Gel buraya. Tamam. Falan gidelim. Hadi git nasıl gidiyorsan.
Giderim, yakın masa.
Çok yakın çok.
Ama yolu bilmiyorum.
Doktor gelsin de sen görürsün gününü.
Ama
Birazdan. Psikolojim bozuldu ya.
bırak.
Hadi işte doktor geldi, hadi bay bay yap.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Kalk, kalk, kalk.